Yukarıda verilen periyodik sistemde 1 ve 2 yönünde artan özellik aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir diye soruluyor. Bir yönünde arkadaşlar soldan aşağı doğru metalik özellik artmaktadır ve yarıçap artmaktadır. İyonlaşma enerjisi azalır, elektron ilgisi azalır, elektronegatiflik azalır. İki yönünde ise sağ aşağıya doğru ise arkadaşlar atom numarası artar, ametalik aktiflik azalır, atomik yarıçap sağa doğru azaldığı için olmaz, İyonlaşma enerjisi azalır, elektron ilgisi azalır. Bu nedenle sağ aşağı doğru sadece atom numarası arttığı için cevap C seçeneği olacaktır. Yukarıdaki sistemde önce K musluğu açılarak 0,8 mol X gazı gönderiliyor ve K musluğu kapatılıyor. Sonra L musluğu açılarak yeterli bir süre bekleniyor. Sistemde yapılan bu işlemler sabit sıcaklıkta gerçekleştiğine göre elastik balon hacmi kaç V olur diye sorulmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar burada sabit piston olduğu için sürtünmesiz bir kaptır. 0,2 mol 100 mm civa V litrede kaplamaktadır. Yani 0,2 mol değerimiz sabit sıcaklık olduğu için RT değerleri sabittir. Basınç ve hacim çarpımı değerleri 100 mm civa V kadar hacimlidir. Toplam son durumda 1 mol gaz olacaktır 0,8 ile 0,2'den sonucunda ve sabit pistonlu kap olmasına rağmen L musluğu açıldığı için elastik balonla beraber gene basıncımız 100 kalacaktır. Bize hacim değeri sorulmaktadır. Buradan arkadaşlar hacim değerimiz 5V olarak gelecektir. Yani buradaki kap hacmi V kadarsa balonun hacmi 4V kalacaktır. Bu nedenle cevap da B seçeneği olmaktadır. X, Y ve Z katıların eşit derişimli sulu çözeltilerinin buhar basıncı sıcaklık değişimi grafikleri yukarıdaki gibi verilmiştir. Buna göre Y çözeltisi magnezyum sülfat katısına ait ise X ve Z çözeltileri aşağıdaki katılardan hangisine ait olabilir diye söylenmektedir. Arkadaşlar Y'de 2 iyon bulunmaktadır. 2 iyonla 4 derece artmışsa X'te 1 iyon bulunmalıdır ya da 1 moleküler yapı olmalıdır. Z'de de 10 derece arttığı için arkadaşlar 5 iyon bulunması gerekmektedir. Moleküler yapı olması gerektiği için arkadaşlar bunlar gidecektir. Z'ye baktığımızda 5 tane iyon bulundurması için burada 4, burada 2, bunda 3, bunda 3, bunda ise 5 iyon bulunacaktır. Yani Z'de sadece E seçeneği olacağı için cevabımız E olacaktır.
Aşağıda verilen sentez tepkimelerinden hangisi ısı değişimi bakımından diğerlerinden farklıdır diye sorulmuş. Birinci tepkimeye baktığımızda arkadaşlar karbonun yanma tepkimesi olduğu için egzotermiktir. Karbonmonoksitin yanma tepkimesidir. İkincisi de bu da egzotermiktir. Karbonun hidrojenle oluşturduğu metan molekülü bir sentez tepkimesidir. Sentezler de egzotermiktir. Hidrojenle kükürtün oluşturduğu hidrojen sülfür de bir sentez tepkimesi olduğu için aynı zamanda egzotermiktir. Ancak azotun yanma tepkimesi arkadaşlar endotermiktir. Özel bir durumdur. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olacaktır. Tepkimesi için ileri hız sabitinin birimi şeklinde veriliyor. Buna göre tek basamaklı gerçekleşen bu tepkimenin gerçekleştiği kabın hacmi yarıya indirilirse tepkime hızı nasıl değişir diye sormaktadır. Arkadaşlar tepkime hız birimi litre bölü mol üzeri tepkime derecesi eksi 1 çarpı 1 bölü zaman şeklinde yazılmaktadır. Tepkime derecesi eksi 1 olduğu için 2 değerimiz tepkime derecemiz buradan 3 olarak gelecektir. Tepkime derecesi 3 ise arkadaşlar burada hacim yarıya indirilirse derişim 2 katına çıkar. Çünkü molarite eşittir mol bölü hacimdir. Tepkime derecesi 3 olduğu için derişimleri 2 katına çıkıyorsa 2'nin kübü şeklinde etki yapacağı için 8 katına tepkime hızı çıkacaktır. Yani cevap da A seçeneği olmaktadır. Yukarıdaki denge tepkimesinin işlemlerinden hangisi yapılırsa derişim zaman grafiği şeklindeki gibi olur diye sorulmuş. Grafiğe bakarsak arkadaşlar X ile Y azalmış, Z artmış. Yani tepkime ürünlere doğru kaymış. Ama herhangi bir pik yok. Yani madde ekleme, madde çekme olamaz. Yani Z gazı eklemek olamaz. Y gazı çekmek olamaz. Kap hacmini arttırma veya azaltma olması da tüm maddelerin derişimlerinin aniden pik olarak artması anlamına gelir. Ancak böyle bir şey de olmadığı için kap hacmi de değişmemiştir. Yani sıcaklık azalırsa arkadaşlar azalan sıcaklığı arttırmak için tepkime ürünlere kayarsa böyle bir grafik elde edilir. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız E seçeneği olmaktadır. Zayıf bir asitle bu asitten oluşan tuzun çözeltileri karıştırdığında asidik tampon çözelti oluşur. Asidik tampon çözeltilerde hidrojen iyon derişimi eşitliği ile hesaplanır. Yukarıda verilen bilgilere göre 100 ml 0,2 molar hidroklorik asit çözeltisine potasyum hidroksit çözeltisi ilave edilirse yeni çözeltinin pH değeri kaç olur diye sorulmaktadır. Burada arkadaşlar hidroklorik asit ile potasyum hidroksit tepkimesi sonucunda su ve potasyum florür oluşur. Baktığımız zaman mol sayılarımız 0,1 litre 0,2 molden 0,02 mol gelir. 0,1 litre 0,2 molar çarptığımızda mol sayısı 0,02 gelecektir. Potasyum hidroksitinde 0,1 molar ve 0,1 litreden 0,01 mol olarak gelecektir. Bunun sonucunda potasyum hidroksite göre harcanacağı için sınırlayıcı bileşen olduğundan 0,01 mol olmaktadır. Çünkü bir katsayısında 0,01 varken bir katsayısında 0,02 potasyum hidroksitte bulunmaz. Bu nedenle ona göre harcayamayız. Asitten ve tuzdan ortamda bulunmaktadır. Burada bize hidrojen derişimini sormaktadır. Hidrojen derişimi arkadaşlar Ka değerimiz 10 üzeri eksi 5 çarpı asit, asit dediği 0,01 molarlık derişimimiz bölü tuz dediği 0,01 molarlık tuz derişimimiz olmaktadır. Potasyum klorürden gelen. Buradaki pH değerimiz H artı 10 üzeri eksi 5 geldiği için pH değerimiz eksi logaritma 10 üzeri eksi 5'ten 5 olarak gelmektedir. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Saf sudaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 3 molar olan X nitrat tuz çözeltisindeki çözünürlüğünün 25 katı olan XY tuzunun çözünürlük çarpımı hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. İlk önce X nitrat çözeltisindeki çözünürlüğümüz XY için A molar olsun. A molar, A molar, A molar. X nitrat tuzu varken 25 katı kadar saf suda çözünüyorlarsa arkadaşlar KÇÇ'yi saf suya göre yazarsak 25A çarpı 25A'dan 625A kare olarak KÇÇ değerimiz gelecektir. Daha sonrasında X nitrat çözeltisi 10 üzeri eksi 3 molarsa X de 10 üzeri eksi 3 molardır. Buradan da KÇÇ değeri aynı değere eşit olacağı için 625 A kare eşittir. X değerimiz A artı 10 üzeri eksi 3 çarpı Y değerimiz A'dır. Buradan A'yı ihmal ederiz. A kare ile de bu A sadeleşirse buradan A değerimiz arkadaşlar 10 üzeri eksi 3 bölü 625 olarak gelecektir. Bize KÇÇ'yi sorduğu için KÇÇ değerimiz de 625 çarpı A kare olduğundan yerine yazarsak 625 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün bölü 625'in karesi şeklinde olacaktır. Buradan 625'in biri bununla gidecektir. Daha sonrasında arkadaşlar 10 üzeri eksi 6 bölü 625 kalır. Bu da 16 çarpı 10 üzeri eksi 10'a tekabül etmektedir. Yani cevap B seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Yukarıdaki elektrokimyasal pil çalışırken birinci kapta 2 mol X artı A iyonu oluşurken ikinci kapta 3 mol Y artı B iyonu azaldığı gözleniyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. X, X artı A'ya yükseltgenmiş arkadaşlar ve A kadar elektron vermiş. Y artı B de B kadar elektron alarak Y'ye indirgenmiş. Burada 3 mol tepkimeye girdiği, burada da 2 mol oluştuğu söylenmiş. Buradaki elektron sayısı 2A mol olacaktır. Buradaki elektron sayısı ise 3B mol olacaktır. Alınan verilen elektron sayıları eşit olduğu için arkadaşlar 2A 3B'ye eşittir. Y metali X metalinden aktiftir. Y indirgendiği için aktif değildir. Tuz köprüsünde anyonlar ikinci kaba göçer. İkinci kapta arkadaşlar indirgenme olmaktadır. Bu nedenle tuz köprüsünde artı yükler buraya, eksi yükler buraya göçer. Yanlıştır bu da. Elektron akış yönü X elektrottan Y elektroda doğrudur. X'te oluşturulan elektronlar Y'de kullanılmaktadır. Bu nedenle doğrudur. A2 ise B 3'tür diye söylemektedir. Arkadaşlar burada A3, B 2 kat gelmelidir. Bu nedenle yanlış. Zamanla Y elektrot aşınır. Y'de indirgenme olduğu için birikme olur. Bu nedenle bu ifade de yanlış olduğundan cevap C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Bir elektroliz devresinde 0,2 mol kalsiyum iyonu indirgeyebilen yük miktarı kaç kulomptur diye sorulmaktadır arkadaşlar. Kalsiyum artı 2 artı 2 elektron kalsiyum. 0,2 mol kalsiyum indirgenmesi için arkadaşlar 0,4 mol elektron kullanılmalıdır. 1 mol elektron 1 Faradaylık yük gerektirir ve o da 96.500 kulomb olmaktadır. Bizim kullandığımız elektron sayısı ise arkadaşlar 0,4 mol olduğu için 0,4 mol 0,4 Faraday gerektirecektir. Bu da arkadaşlar 38.600 kulomba tekabül eder. Yani cevap da B seçeneği olacaktır. Mol kütlesi 90 gram bölü mol olan karbon, hidrojen ve oksijen yapısındaki organik bileşik karbonun kütlesinin hidrojen ve oksijen elementinin kütlelerine oranı 2/3 olduğuna göre bileşiğin molekül formülü hangisidir diye soruluyor arkadaşlar. Burada ilk önce 12N karbonun kütlesi, hidrojenin kütlesi 1'den 2N artı oksijenin kütlesi 16X'ten bu 90'a eşit olduğunu belirleyebiliriz. Yani 14N artı 16X eşittir 90 arkadaşlar. Daha sonrasında karbonun kütlesi 12N bölü 2N artı 16X eşittir 2 bölü 3'müş. Buradan arkadaşlar sadeleştirebiliriz buraları.
18n eşittir 2n artı 16x'ten 16n eşittir 16x'ten n eşittir x olduğunu buluruz. O zaman bu ifadeyi alır burada yerine yazarsak 14n artı 16 n'den 90'a eşittir. 30n eşittir 90'dan n değerimiz 3 gelir. O zaman C3H6 yapısında olacaktır. X değerimiz de N değerimiz eşit olduğu için o da O3 olacaktır. Cevap da C seçeneği olmaktadır. Yukarıda verilen bilgilere göre C6H10 yapısındaki düz zincirli bir hidrokarbondaki sigma bağ sayısı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. N karbonlu düz zincirli bir hidrokarbondaki sigma bağ sayısı 3N artı 1 eksi 2 pi bağ sayısı ile hesaplanır demiş. CnH2n artı 2 düz zincirli hidrokarbonda pi bağı bulunmaz diye söylemiş. CnH2n'de düz zincirli hidrokarbonda bir tane pi bağı bulunur. 2n eksi 2'deki arkadaşlar hidrokarbonda 2 tane pi bağı bulunur. Bizim yapımıza baktığımızda 6 NS 10 arkadaşlar 2n eksi 2 olacaktır. Yani yapımız budur. Sigma bağ sayısı toplam karbon sayısı 6. 3 çarpı 6 artı 1 eksi pi bağ sayısı ise burada 2 tane olduğu için, çünkü yapı bir alkendir. 2 tane pi bağ olduğu için 2 çarpı 2'den 18 artı 1 19 eksi 4'ten 15 sigma bağı bulunur. Yapımızın cevap da E seçeneği olur arkadaşlar. Aynı karbon sayılı yukarıdaki bileşiklerden birbirinin fonksiyonel grup izomeri olanlar eşleştirildiğinde aşağıdaki seçeneklerden hangisi elde edilir diye söylemiş. Aldehitlerle ketonlar arkadaşlar birbirlerinin izomeridir. Alkollerle yani monoalkollerle eterler izomerdir. Karboksilli asitlerle esterler izomerdir. Bu nedenle 1C, 2A, 3B olacaktır. Cevap da C seçeneğinde bulunmaktadır.